Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar World Soccer Champs'e Galatasaray'da sadece arkadaşlar Portekiz oyuncularla rebuild yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar takım böyle arkadaşlar. Kanala abone olursanız arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Hemen başlayalım hazırlık maçıyla. Karagümrük maçıyla arkadaşlar başladık. Ronaldo 2 gol, hat-trick, 3-0 kazandık. Güzel. Teklifleri kabul etmiyoruz. Beşiktaş maçı. Ronaldo hat-trick, Antonio Silva 7 gol yaptık, güzel. 7-0 kazandık. Tamam. Bodrum Spor'la lig maçına başlıyoruz. Podence, Ronaldo, Florentino 5-0. Güzel galibiyet. Başakşehir. Ronaldo. Opoku kendi kalesine Ronaldo. Güzel. 7 gol attık. 6 6 puanımız var. Antalya maçı. João Mario, Rafael Leao. Florentino 0. Kayseri. Ronaldo, Podence. Hat-trick Ronaldo 5-1. Harika bir galibiyet. Antep maçı. Nunes ve 1-0 kazandık. Sırada yok muyuz? Şampiyonlar Ligi ilk maçı Florentino 2 gol. Mario, Otavio Ramos 8-2. Farklı bir galibiyet. Sırada rövanş. Elia, Ronaldo, Florentino, Rafael Leao 3 bile geçtik. Sırada şeyler var, gruplar. Şöyle. Adana Demir, Adana Spor maçı. Kupa, Nunes, Leo, Almeida Ramos 4-0. Güzel galibiyet. Eyüpspor. Florentino, Ronaldo 2 gol 3-0. Konya. Konya maçında berabere kaldık 0-0. Fenerbahçe derbisi. Vieira attı. Ramos 4-0. Güzel bir galibiyet. Cezalı var herhalde. Kim? Rui. Toti'yi sol bek atalım. Florentino Ronaldo, Vieira 3-1. Harika bir galibiyet. Göztepe, Vieira, Ronaldo. Ronaldo 2 gol. Victor Hugo kendi kalesi 4-0. Evet, şampiyon maçı başlıyor. Tam cezalar var. Bakalım. Ronaldo.
Güzel, 3-1 kazandık. Ronaldo hat-trick. Bravo Ronaldo. Ankara Demirspor'a karşı 3. tur. Burak Yamaç kendi kalesine. Ronaldo 2-0. Güzel. Kasımpaşa maçına geçeceğiz. Ronaldo'nun yerine Ramos alalım. Şöyle. Sol bekimiz geldi. Hemen geçelim. Rafael Leao. Ramos 2-0. Joao Mario sakatlandı. Onun yerine Costinha'yı alalım. Rövanş maçı. Ramos, Antonio Silva 2-1 kazandık. Sırada Beşiktaş derbisi. Ronaldo geri geldi. Alalım. Evet. Nunes, Ronaldo 2 gol. Rafael Leao 4-0 kazandık. Leipzig Şampiyonlar Ligi maçı. Sesko, Rafael Leao 1-1 kaldık. Sırada Hatay maçı. Ronaldo attı. 2 gol. Hat-trick yaptı Ronaldo baba. 3-0 kazandık. Juventus Şampiyonlar Ligi maçı. Fiorentino. Boniface son dakikada attı, 1-1 kaldık. Sırada Sivas. Otavio 80'de attı, 1-0. Güzel bir galibiyet. Şöyle sol bekimiz yok. Buradan Totti alalım. Mario geldi. Alalım onu da. Sıradaki maç Adana Demirspor. Ronaldo 2 gol. Hat-trick Ronaldo baba. 3-0 kazandık. Evet, Atalanta. Sıradaki maçımız zor bir rakip. 4 milyonumuz arkadaşlar, bir tane stoper alalım olmazsa. Sizlerle. Düşük alacağım ama yapacak bir şey yok. Paramız kime yeter bilmiyorum. Hemen bir tane sizlerle Portekiz bir tane stoper alalım. Düşük, genç alalım. Hemen alalım. Düşük ama bu da çok düşük ya. Nasıl 70'lere baksak var mı? Şuna paramız yeter mi bilmiyorum. Tamam, bize kiralık alsak. Kiralık almayı deneyelim arkadaşlar. Yapma ya. Neyse. İdare ederiz ya. Burayı alalım. Şöyle yapalım olmazsa. Tamam. Buldum arkadaşlar. Tamamdır. Atalanta maça geçebiliriz. Scamacca, Lokman. Atalanta'ya 3-1 kaybettik. Ronaldo atlama 3-1 yenildik. Hemen sizlerle sıradaki maça geçeceğiz. Şöyle Fiorentino yok. Otavio alsak ya da Almeida'yı alalım. Tamam, böyle oynayalım. Yapacak bir şey yok. Trabzonspor maçı. Ronaldo attı. Totti. Ramos 3-0. Tamam. Sıradaki maç Paris olacak, zor rakip. Şöyle.
Ronaldo attı. 2 gol. Paris'i yendik arkadaşlar 2-0. Zor rakipti ama 2-0 yendik. Güzel oldu bizim için. Zor rakibi yendik. Hemen Rize maçına geçelim. Ronaldo attı. Ramos 2-0. Samsun Spor. Ronaldo, Antonio Silva, Nunes, Florentino, Otavio 5-0. Sırada Sturm Graz. Totti'nin yokluğunda Quaresma gelsin. Rafael Leo Podence, Jatta attı ama Podence 2 gol 3-1. Sıradaki maçımız Rui yok. Oraya Totti alalım sol beke. Pendik Spor. 0-0 bitti. Gol atamadık. Kupada. Antonio Silva yok. Şöyle yapıp Bodrum Spor maçına geçiyoruz. Ronaldo attı. Dakika 16 Rafael Florentino 3-0'la. Güzel bir galibiyet. 55 puanımız oldu. Sıradaki maçımız Aston Villa Şampiyonlar Ligi. Bakalım neler yapacağız. Ronaldo attı. Quaresma Budenya 2-1 yendik. Güzel bir galibiyet. João Mario yok. Sağ beke o zaman Costinha'yı alalım. Otavio'yu şuraya alabiliriz bence. Pendik Spor. Florentino, Ronaldo 2 gol. 3-0'la geçtik. Oo, Rafael yok. Sıkıntılı. Kötü oldu Rafael'in olmaması. Almeida'yı alalım. Başakşehir maça geçelim. Evet, Almeida, Ronaldo 2 gol. 3-0'la Başakşehir'i geçtik. 58 puanımız var. Antalya. Ronaldo attı. Dakika 2. Ramos Vieira 3-0. Bravo çocuklar, bravo. Oo, PSV. Eindhoven maçına gideceğiz. Tamamdır. Geçelim. Bakayoko 2 gol attı. Ramos 2-1 yenildik PSV'ye. Tamam, Silva gelsin. Kayseri maçına geçelim. Mane, Nunes 1-1 kaldık Kayseri ile. Otavio yok. Vieira'yı alalım. Antep maçına geçiyoruz. Vieira, Florentino Ronaldo 2 gol. 7-0'la kazandık. 8 oldu. 8-0 kazandık. Ve sırada Bologna playoff maçı. Ronaldo attı. Ramos, Miranda attı ama 2-1 kazandık. İlk maçı kazandık.
Şimdi Rafael'i aldık, alalım. Mario'yu alalım. Otavio gel. Rize çeyrek final ilk maç. Ronaldo'nun 81 attığı gol 1-0 kazandık. Sırada Eyüpspor. Podence, Nunes, Otavio 3-0 kazandık. Antonio Silva yok. Kötü oldu. Totti gel. Şöyle takımda enerji bastık mıydı? Tamam. Bologna maçına geçiyoruz. Ronaldo attı. Ferguson. Güzel. 3-1 kazandık. Ve çeyrek finaldeyiz. Güzel. Rize maçı. Nunes, Hazmatovic, Otavio, Ronaldo, Rafael 4-1. Güzel güzel. Bakalım sakat veya cezalı var mı? Yok. Devam. Konya. Zor bir maç. Ronaldo, Rafael, Ronaldo 2 gol. Nunes, Podence 8-0. City. Zor rakip son 6. Doku, Haaland, Florentino. Oo, City bize 4 attı. Zor rakip. City bayağı zor arkadaşlar. Fenerbahçe'de derbi var. Ronaldo 2 gol, Florentino, İrfan Can attı, Fabio Vieira 4-1. Güzel. Of, bayağı cezalı var ya. Şöyle yapacağız. Şuraya şöyle yapıp bayağı ceza olması kötü oldu ya. Ve 0-0 bitti ve elendik. Evet, City bayağı zordu. Elimizden geleni yaptık ama City gerçekten bayağı güçlüydü arkadaşlar. Sağlık olsun. Alanya. Ronaldo attı. Quaresma, Vieira, Podence. 5-0 Alanya'yı yendik. Buraya gel. İyileşenleri alalım. Stoperimiz daha var mı? Yok. Göztepe maça geçelim. Almeida. Ronaldo attı. Podence, Nunes 4-0'la Göztepe'yi de yendik. Şampiyonluğa gidiyoruz. Antonio Silva'yı alabiliriz. Tamam ya. Kasımpaşa. 32. hafta. Yer attı. Mario 2-0. Bravo çocuklar. 31. haftaymış. Beşiktaş derbisi var. Rafa, Florentino, Ronaldo, Mario, Totti, Almeida 5-1. Podence sakat. Rafael yok. Nunes gel oraya. Otavio'yu atalım. Tamamız. Başka kim yok? Ha, sağ bek. Sağ beke de Costinha yatalım. Yani yarı final Beşiktaş maçı Semih, Ronaldo. Ronaldo 2 gol. 4-2 bitti. Immobile de attı.
Evet, şöyle bakacağız kimler yok. Fiorentina yok. Şöyle yapıp şöyle oynatacağız takımı. Geçelim Hatay maçına. Ronaldo attı dakika 7'de. 2 gol Ronaldo, Otavio 4-0. Sırada Beşiktaş'la oynayacağız. Şuraya Mario'yu alalım. Devam. Beşiktaş'ta yarım final rövanş maçı Ronaldo, Rafael Ronaldo 4-0'la finaldeyiz kupada. Hadi bakalım. Quaresma yok, Silva'yı alalım. Orta sahamız gelmedi. Sivasspor. Matheus Nunes, Balde, Otavio. Evet, 2-1 kazandık. Ve ligi kazandık arkadaşlar. Ligde 92 puanla şampiyonuz. Güzel. En azından ligi kazandık. O bizim için moral. Şöyle yapacağız. Orta saha yok ya. Quaresma oynatabiliriz bence. Neyse şöyle yapacağız artık. Adana Demirspor maçı 6-0'la 95 puan. Şöyle yapalım. Şöyle idare edelim. Trabzon maçı. Denswil, Ri, Nunes, Mario 3-1. Bravo takım, bravo. 98. Rize maçı. Rafael Leao. Ramos 2 golle 3-0 kazandık. 101 puan yaptık. Samsun maçı. Ronaldo attı. Podence, Almeida 3-0. 104. Rafael Leao yok kupada. Kötü oldu. O zaman Rafael Leao'nun yokluğunda Vieira, Florentino gel. Ya da Otavio'yu alalım arkadaşlar. Bakalım son Ulusal Kupa kaldı. Alabilirsek ve onu da 4-0'la aldık. 2'de 2 hem lig kupası hem ulusal kupa geldi. Bir Şampiyonlar Ligi almadık arkadaşlar. Yani dediğim gibi Şampiyonlar Ligi çok zordu arkadaşlar. City ile oynadık. Zor rakipti. Ama bize yaptık. Neyse arkadaşlar. Kendinize bakın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bay bay.